I made a lot of powerful enemies. I can't go home till I fix it.
Şimdiye kadar tüm Marvel dizilerinin her bölümünü inceledim biliyorsunuz ama bu sefer yaşanan birçok şeyden sonra ikinci bölümden sonrasını inceleyememiştim. Sezon finali de geçtiğine göre artık neler yaşandığını ve bundan sonra neler olacağını konuşabiliriz. Çünkü dört yıldır size sürekli söylediğim, iki bin on yediden bu yana teoriler dizdiğim Young Avengers tam da istediğim gibi kurulmak üzere. O yüzden konuşacak çok şeyimiz var ama bu sefer detaylardan çok teorilerime odaklanmanızı rica edeceğim. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Hazırsanız başlayalım. Kate Bishop ve Clint Barton'ın dostluğu için gereken ilk adımları birinci ve ikinci bölümde attıktan sonra Echo karakteriyle tanışmıştık ve Echo'nun Kingpin'in yetiştirdiği bir olduğunu konuşmuştuk. Üçüncü bölümde Maya'nın hikayesini çizgi romandaki gibi işlemiş oldular ve sezon finaline doğru gerçekten de Maya'nın babasını öldürten kişinin Kingpin olduğunu öğrenmiş olduk. Ve sezon finalinde de Daredevil dizisinde tanıyıp bayıldığımız Kingpin nihayet geri dönmüş oldu. Bu adamın ne kadar korkunç biri olduğunu ve ne kadar güçlü olduğunu Kate'le dövüştükleri sahnede yeniden hatırlatmış oldular. Ve araba da çarpsa, bomba da patlasa adama hiçbir şey olmuyor gerçekten. Ama ben en çok onu bir gün Spider-Man'le dövüşürken göreceğimiz için çok heyecanlıyım. Evet, bu benim bir teorim aslında ama bence Spider-Man'in Back in Black çizgi romanındaki şu dövüşü mutlaka canlandırmalarını çok isterim. O çizgi roman direkt No Way Home'da izlediğimiz hikayeyle bağlantılıydı zaten. O yüzden Kevin Feige'nin bu çizgi romanları çok sevdiğini biliyorum. Ayrıca en son M C U'da ortalıkta dolaşan bir simbiyot varken ve artık Kingpin de geri dönmüşken Kevin Feige'nin Peter'ı siyah kostümüyle Kingpin'le dövüşürken kullanmak isteyeceğini düşünüyorum. Artık seni tanıyorum Kevin. Hawkeye dizisinin finalinde Kingpin'in vurulduğunu gösterdin ama bu adama kolay kolay bir şey olmayacağını da biz çok iyi biliyoruz. Neyse, Spider-Man ve Kate Bishop ilişkisine birazdan geleceğim. Üçüncü bölümde Maya'nın yüzünde babasının kan izini gördük ve elinin şeklindeki bu iz direkt çizgi romanda Echo'nun yüzündeki el izine bir göndermeydi. Ayrıca Maya ve babası ejderhalar hakkında konuştuklarında Shang-Chi'deki ejderhayı düşündük tabii ki. Bir yandan da eşofmanlı mafyanın Imagine Dragons grubunu sevdiğini de duyduk. Bunun aslında konumuzla pek bir alakası yok ama söyledim işte. Imagine Dragons ve Hailee Steinfeld yan yana gelince de iki bin yirmi birde izlediğim en keyifli işlerden biri olan Arcane de aklıma geldi. Arcane videolarımı da izlemişsinizdir umarım diyerek Instagram'daki fotoğrafımı ve Reel'ımı beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü bayağı bir emek verdim.
Neyse, devam edelim. Daha sonra Hawkeye ve Kate bir Challenger'la olay yerinden kaçtılar ve bu araba kovalamaca sahnesi de direkt dizinin esinlendiği Hawkeye çizgi romanından alınmıştı. Orada bu araba Clint'indi ve arabayı Kate sürerken Hawkeye atış yapıyordu ve araba orada da mahvoluyordu tabi. Dizide şimdiye kadar görmediğimiz kadar ok çeşidi gördük ve finalde de Stark yapımı oklar ve Pym yapımı oklar da gördük. Stark okları Avengers döneminden tabii ki ama Pym oklarını çok merak ettim. Çünkü Hawkeye Ant-Man'le İç Savaş filminde tanışmıştı biliyorsunuz ama daha sonra ikisi de ev hapsine girmişti ve Endgame'e kadar hiç görüşmediler. Hawkeye ve Endgame'den sonra ailesine yeniden kavuştu ve bu işleri artık tamamen bırakmış olsa da Scott veya Hank Pym'le dostluğu bu kısacık sürede bile devam etmiş. Ya tahminen hala Avengers seviyesinde bir tehdit ortaya çıkarsa Hawkeye geri dönmek zorunda kalacağı için garanti olsun diye bu teknolojiyi de almış olabilir. Ama bu dizi bize hala Tony Stark'tan sonra Avengers girişimini şu an kim yönetiyor veya oraya ne olacak açıklamamayı seçmiş durumda. Her şey o kadar başıboş ki Avengers binasında kalan şeylerin kara borsada satıldığını veya açık artırmada paylaşıldığını görüyoruz. Ve tabii ki bunlar olurken yine Nick Fury ortalıkta yok. Daha sonra Kate'in Hawkeye'in çizgi romanındaki klasik kostümünü çizdiğini gördük. Bunun hakkında yapacak pek bir yorumum yok. Dördüncü bölümde Hawkeye Kate Bishop'ın annesiyle konuşurken o sorsa bile ona ailesinden ve çocuklarından bahsetmemesi güzel bir detaydı. Çünkü biliyorsunuz ki Natasha ve Nick Fury hariç hiç kimsenin Hawkeye'in ailesini bilmediğini Age of Ultron filminde öğrenmiştik. O yüzden bu dizide Echo'nun elindeki saatten Hawkeye'in ailesi hakkında bilgi edinmesi son derece tehlikeli hissettirdi tabii ki. Dördüncü bölümde Hawkeye Kate'e bir yılbaşı süsü kullanarak nasıl atış yapması gerektiğini öğretirken Hawkeye'in asıl yeteneğinin ok atmak olmadığının altını çizmiş oldular. Çünkü Hawkeye'in olayı el-göz koordinasyonunu mükemmel şekilde kullanarak herhangi bir şeyle herhangi bir yere atış yapabilmesini sağlıyor. Tabii teknolojik oklarla da bu yeteneği güçlendirmiş oluyorlar. Bu bölümde ayrıca Kate'in bumerang oklar fikrini Clint'in beğenmediğini gördük. Ama çizgi romanda Clint bumerang ok fikrini pek sevmişti. Bir de Kate'in giydiği uzaya çıkan Rus köpeği Laika tişörtünün de direkt çizgi romandan olduğunu söylemek istiyorum. Ama tüm bunlar bir yana Yelena Belova nihayet geri dönmüş oldu.
Hi.
Geçtiğimiz yaz izlediğimiz Black Widow filminin asıl amacının Natasha'ya veda ederken Yelena'yı bize tanıtmak olduğunu biliyorsunuz. O yüzden o filmin ek sahnesinde Contessa Valentina Allegra de Fontaine adlı bu kadının ona yaklaşıp kardeşinin asıl katilinin Hawkeye olduğunu söylediğini görmüştük. O yüzden Yelena kardeşinin intikamını almak için gelmiş durumda ve yeşil gözlüklü bu maskesinin de direkt çizgi romanlardan alındığını hatırlatmak isterim. Ama bu dizide Yelena'yı tutan kişinin Kate Bishop'ın annesi olduğunu öğrendik ve Kingpin'le Valentina'nın ve Kate'in annesinin tam olarak nasıl bir geçmişleri var henüz bilmiyoruz. Tek bildiğimiz Valentina adlı bu kadın çakma Kaptan Amerika olan John Walker'ı ve Yelena'yı yanına almış durumda. Ve Thunderbolts ekibini oluşturarak yeni bir kahraman ekibi ortaya çıkarmak istiyor olmalı. Ama aslında tüm bunları Kingpin veya başka bir iş adamı için de yapıyor olabilir. Neyse, beşinci bölüme Black Widow filminden sesler duyarak başladık. Çünkü o filmden sonra Yelena dünyada beyni yıkanan tüm Black Widow'ların peşine düşmüştü ve bu kadınları kurtarmaya devam ettiklerini gördük. En azından çabaladıklarını gördük diyelim. Ve Thanos o sırada Wakanda'da parmağını şıklattığında Yelena'nın tuvaletteyken toz olduğunu ve beş sene sonra birden aynı yerde geri geldiğini bize anlatma biçimleri bence harikaydı. Onlar için saniyeler geçtiğinde aradan beş yıl geçmiş olması korkunç bir şey ve bu durumun ne kadar büyük sorunlara ve çok büyük ölümlere de yol açabileceğini şu videomda detaylıca anlatmışken Marvel'ın hala böyle detayları gösteriyor olması da bence çok güzel. Sonuç olarak Yelena kardeşini bulmak istiyor ama aradan geçen beş yılda Natasha onun özlemini çekerken şimdi de o onun özlemini çekmek zorunda. Çünkü Natasha Vormir'de öleli sadece bir saat, belki birkaç saat kadar oldu.
I need to find Natasha. Can you help me find Natasha? I need to tell her I'm okay.
Sonuç olarak onun mezarına gitmiş ve Valentina da onu Clint'i öldürmek için tutmuş ve şimdi de Yelena ve Kate birlikte makarna yiyorlar. Çünkü makarna Yelena'nın çocukken Amerika'da yaşarlarken en sevdiği yemekti ve Noel zamanını gerçekten çok seviyor. Çünkü sahte ailesiyle Amerika'da sahte Noel fotoğrafları çektiği günlerde o her şeyi gerçek sanan küçücük bir çocuktu. Bu sırada Clint Natasha ile konuşmak için Avengers'ın ilk toplandığı yerdeki New York'taki anıtına konuşmaya gitti ve arka planda da Vormir'deki müziği duyduk. Çünkü o gün yaşananlar Clint'in aklından hiç çıkmıyor biliyorsunuz. Bu sırada Steve Rogers müzikalinde Ant-Man'i de bu savaşta görmüşüz gibi davransalar da bu anıtta Ant-Man'in ismini tabii ki de görmedik. Yani söyleyeyim dedim. Beşinci bölümde Hawkeye karısıyla konuşurken karısının onu herkesten çok daha iyi anladığını söylediğini duyduk. Ve buradan da anlamış olduk ki Laura da eskiden bir S H I E L D ajanıymış. Sezon finalinde ise Hawkeye ona saatini geri verdiğinde Hawkeye'in bir S H I E L D ajanıyla evlendiğini onaylamış oldular ve bu Laura'nın çizgi romanlardaki Mockingbird olduğunu kanıtlamış oldu. Çünkü saatin üzerinde on dokuz sayısını gördük ki bu da Ajan on dokuzun yani Mockingbird'ün numarasıydı. Ama biz Mockingbird'ü Agents of S H I E L D dizisinde izlemiştik zaten. Yani Laura nasıl Mockingbird olabilir ki derseniz burada sadece Hawkeye'in çizgi romanda Mockingbird'le birlikte olmasına gönderme yapmışlar diyebiliriz. Agents of S H I E L'deki Bobby ile Laura aynı kişi değil tabii ki ama çizgi romandaki aynı kişiden referans alınmışlar diyerek bu soruyu geçiştirelim bence. Ve finalde Kingpin'i yeni kırmızı beyaz kostümüyle izledik. Çünkü hem Noel zamanıydı hem de bu kostüm direkt Spider-Man'in Family Business çizgi romanından direkt alınmış bir tasarımdı. Ve Kate Bishop Kingpin'i bir kol düğmesi fırlatarak yenmiş oldu biliyorsunuz. Ama bu kol düğmesini Daredevil dizisinde Kingpin'in babasını hatırlatmak için taktığını söylemişti. Ki babasına neler yaptığını biliyorsunuz. Ama daha da iyisi Hawkeye'in de artık çizgi romandakine benzer mor bir kostümünün olması oldu.
Oh my God, I look so good. I told you. I told you.
Ve bu ikili sırt sırta vererek oklarını fırlatmaya başladıklarında tüm sekans çok eğlenceliydi bence. Tabii o kadar adam aynı anda taramalı tüfekle saldırsalar ne yaparlardı bilmiyorum ama böylesi de komikti bence. Sonuç olarak Clint sadece Yelena'nın bilebileceği o ıslığı çaldığında artık Clint ve Yelena birbirlerini iyi anlamış oldular ve bu ikilinin ortak bir acıyı paylaşıyor olmaları ve bize tekrar Natasha'yı hatırlatmaları çok güzeldi.
I loved her so much.
Me too.
Günün sonunda da Barton çiftliğinde toplandık ve Kate'in yeni Hawkeye olarak anılacağını da anlamış olduk. Çünkü son sahne Clint'in kızına okçuluk öğrettiği hedef tahtasıyla bitti ve en son burada Hawkeye ailesini kaybetmiş, sonra Ronin adlı bir katile dönüşmüş ve hem zamanda hem de uzayda yolculuk yapıp ailesini geri getirmeyi başarmışken onun ismini devam ettirecek bir de yeni bir varis bulmuş oldu.
Hawkshot. Like hot, like hot shot, but but you know, hawk.
No.
Lady Arrow?
None of those.
Okay, fine.
Ve Kate Bishop'ın da yeni Avengers ekibine liderlik edenlerden olacağını biliyoruz. Şimdi biraz bahsedeceğim ama yıllar önce çektiğim şu videoyu izlemenizi istiyorum. Çünkü orada tüm bunları çok detaylı bir şekilde anlatmıştım. O zamanlar dediğime göre bence Marvel'ın yıllar önceki planı genç bir Avengers ekibi oluşturmak ve bu ekibi Fantastic Four ve Spider-Man karakterlerinin etrafına yerleştirmekti. Çünkü Young Avengers çizgi romanlarında Ant-Man'in kızı Cassie'nin onun güçlerini kullanarak yeni bir kahramana dönüştüğünü biliyoruz. Sinemada da Cassie'nin büyüyünce babası gibi olmak istediğini duymuştuk.
So maybe you just need someone watching your back. Like a partner.
Wait, who did you think?
Me.
You?
Ardından Kate Bishop'ın yeni Hawkeye olması üzerine Cassie ve Kate birlikte yeni bir Avengers girişimi başlatmak istemişlerdi. Bu sırada Fantastic Dörtlü'den Sue ve Richard'ın soyundan gelen Nathaniel da onlara eşlik ediyordu. Ama bu çocuk aslında Kang'in gençliğiydi ve Ant-Man'in üçüncü filminin direkt Cassie'ye ve Kang'e odaklanacağını biliyoruz. Yakında Riri Williams da Ironheart olarak hikayelere dahil olacak. Ama en önemlisi tüm büyük Avenger'ları tanıyan Spider-Man'in onlara uzaktan bile olsa göz kulak olacağı bir genç Avengers hikayesine doğru ilerlediğimizi hep tahmin ediyorken şimdi resmen o günlere çok yakınız. Özellikle de Spider-Man filminin son sahnelerinde Spider-Man şehirde sallanırken Hawkeye dizisinin finalinin geçtiği buz pateni alanına uğraması ve bu iki yapımın aynı anda çıkmış olması bize bu gençlerin şu an birbirlerinin etrafına dolandıklarına dair göz kırpmanın bir yoluydu. Dediğim gibi seni tanıyorum Feige. Beni yanıltmayacağını da biliyorum. Loki dizisinde gördüğümüz Kang'in Ant-Man'in üçüncü filminde adım adım gelmesi demek Fantastic Four'un artık kendini göstermesi ve tabii ki genç Avenger'ların da bir şekilde bir araya gelmesi demek. Yani aslında her şey daha yeni yeni şekilleniyor. O videomdaki teorimi izlemenizi gerçekten öneriyorum. Birkaç yıl oldu ama hala arkasında durduğum çok fazla şey de içerdiğini unutmayın. Bu sırada Cassie babasının izinden gitmek isteyen bir genç kızdı ve yanına Kate Bishop'ı da alarak olaylara el atmayı uygun gördüler. Yanlarına aldıkları genç arkadaşlarıyla yeni bir ekip oluşturdular ve bunlardan en önemlisi Fantastic Dörtlü'den Nathaniel Richards'tı. Ama aslında gelecekten gelen düşmanları zaten Nathaniel'ın gelecekteki haliydi. on numara hikaye ve her şey hazır. Özellikle de Spider-Man'i bu genç ekibin parçası yapacaklarını düşünüyorum. Özellikle ilk filmde onlara yol gösteren bir kişi olabilir Spider-Man, neden olmasın? Yani evet, güzel bir diziydi bence ve Hawkeye'in kendine ait bir filmi olmasa da bir dizisi olması çok güzel oldu. Ben en çok Kate'in cesaretini toplayıp pencereden atladığı sahneyi sevdim. Çünkü çocukluğundan beri böyle bir aksiyona hazırlanıyor ama kendisinin darmadağın bir şekilde çığlık çığlığa aşağı inmesi çok iyi bir seçim olmuş. O kadar da kolay değil çünkü. Önemli olan cesaret etmesiydi. Tebrik ederim. Evet, o zaman bu videoda burada bitmiş oldu. Şimdi düşüncelerinizi söyleme sırası sizde ve tabii bu sırada hala abone olmayanların da artık abone olma sırası gelmiş bulunuyor. Onu da unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü hepinizi görebiliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.
What was that? I don't know. I,